Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipte kalın dostlar. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi. Evet arkadaşlar, bakınız iki tane ilk yavruyu şey yapmıştım. Yavaş yavaş teke düşürmeye başlamıştım. Onu birazdan kaldıracağım arkadaşlar. Ama bunlar da e, ikinci tur, yani ufak yavrular. Aralarında geçen seneden kalma bir tane kuş var. Çünkü e, şey olarak, kılavuz olarak kullanacağım. E, bakalım bunları kaldırmaya deneyeceğim. Bakınız dumanlıyla şu ayna kuyruk çakmaklı sağdaki kardeş. Öteki de o ikisi kardeş arkadaşlar ama aralarında tabii e, altı ay falan bir süre var. Bakalım şöyle bir gösterelim etrafı. Bunları kaldıralım. Ondan sonra da teke almaya çalıştığım çakmaklıyı kaldıracağım arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim bakalım. Ne yaparlar? Evet arkadaşlar bakın. İçlerinde bir tane tecrübeli kuş var. Diğerlerine bakın dostlar. Taklayı çevirmeye başlamışlardı. Ee, ben dediğim gibi arkadaşlar, posta güvercinlerim işi bittiği zaman e, bunlarla eğleniyorum. Ee, bakın bu bir tane içlerinde geçen seneden kalan bir eke var. Yani eke oldu. Eke derken yaş ekesi oldu. Bakın dumanlıya bakın arkadaşlar. Oo, dumanlı sıka bağlamış. Arkalarda geziyor abiler. Ayna kuyruk çevirmiş. Dumanlı sıkta beyler. Vallahi akşam üzeri başımıza iş almasak bari. Dumanlı ha. Oo, sıka bağlamış. Bak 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 bak, maşallah maşallah. Hop hop. Vay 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 vay. Dumanlı ayrılıyor beyler. Sıka bağlamış. Ayna kuyruk çevirmiş. Dumanlıya bakın beyler. Şimdi bütün iş burada. Bunları bu yere indirmek arkadaşlar. Bakınız. Dumanlıya bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bunları indireceğim çünkü dumanlı çok sık da ötekiler de patlıyor bakınız havada. Hemen kısa bir eğitim verelim bunlara. Şu iki tanesine eğitim verdiğimiz gibi arkadaşlar. Gel gel. Dumanlı ayrıldı mı? Evet, dumanlı gitti beyler. Bakın nerede geziyor. Aman Allah korusun. Uuu. Beyler beyler beyler. Havada. Gel. Bakınız bütün maksat yer eğitimi vermek. Evet, ayna kuyruk ya. Aa, dumanlı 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 beyler. Uy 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 uy. Sıka bağlamış vallahi iyice. Onu buraya düşürmek önemli şimdi. Gel gel gel. Bakın. Şşt. Arkadaşlar. Şşt. Şşt. Kuyruğunun yarısı da yok hayvanın. Gördünüz mü dostlar? Ben böyle eğitim veriyorum. Dumanlıyı gördünüz mü? Yani sıktaki kuşu bile buraya indirmek gerçekten ee, biraz of biraz zorluyor insanı ama biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gördünüz. Bakınız. Birazdan şunu kaldıralım. Nerede o? Evet, çakmaklıyı kaldıralım. Ee, ondan sonra da miskiyi kaldırırsak kaldırırız bakalım. İlk, onlar ilk iki büyük yavru. Bakın şu da öyle. Şu miski. Görüşelim. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bakınız. Elimde bu senenin ilk yavrusu var. Kuş ince tüyde. Şöyle görebilirsiniz. Eyvah. Arkadaşlar. Yeni yeni kaldırmaya çalışıyorum diyecektim. Şşt. Vallahi konuşturmadı. Gösterecektim size. Ee, bahçeden kalkması şu anda biraz sakıncalı. O yüzden biraz dışarıdan bırakıyorum. Böyle eğitim veriyorum dostlar. Bakın. Kuşu kaldırdım. Biraz ısınsın. Ondan sonra altına kuş sereriz. Bakalım. Görüşelim. Beyler. Kuş bir on dakika ısındı. Altına kuş çıkardım bakalım. İnanın bana dört veya beşinci teke kaldırışım. Bakalım ne yapar.
Evet, çakmaklı yavru da bugün arkadaşlar. Sevgili gönül dostları, tekrardan merhaba. Biliyorsunuz yavruları uçurmaya başladım. Arkadaşlar bugün biraz hava açtı. Bu tabii ki video iki gün arkası arkaya çekilmiş video olacak. Ee, birinci videoyu e, çektim. Buna da ekleyeceğim. Ee, dumanlı sıka bağlamıştı biliyorsunuz. Onu şimdi ayırdım arkadaşlar. Bir tane tecrübeli erkekle, yani tam böyle sefere oturmamış geçen seneden erkekle gene ayna kuyrukla gök yavruyu kaldırmayı deneyeceğiz. Ondan sonra bakalım neler olur. Videoyu bakın telek atıyorlar beyler ya. Oh! Bahçeye düştü komşunun. Evet dostlar, hava açtı, rüzgar felaket. Hadi bakalım. Beyler e, buraya inanın bana yaz gelmiyor. Şimdi biraz güneş açtı gibi oldu. Bakın dostlar. Bu tabi videoyu arkaya ekleyeceğim. E, dünkü çektiğim videonun arkasına. Bakın. Evet, ayna kuyruk iyice canlı yayında da gördünüz. Çevirmeye başlamıştı zaten. Şu öndeki. Hop. Gördünüz mü dostlar?
İki tane de gök. Dumanlı acayip sıktı. Şimdi buradan atarsam gene arkadaşlar onu akşam üzerine doğru deneyeceğim. Ee, bağladı sıka yani. Oo, gökte iyice çevirmeye başlamış arkadaşlar. Bakınız. Görüyor musunuz? Maşallah kafa kaldırmaya başlamışlar arkadaşlar. İnşallah net görünüyordur. Evet arkadaşlar. seksen altımız hala yok. Bakınız e, hep puslu puslu hava. Nasıl olduysa şimdi açtı. Bunlar da yükseldi. Ee, artık yavaş yavaş yavrulara yüklenmemiz lazım derken bunlar nereye çıktı beyler? Yavruların artık antrenmanına başlamamız lazım. Ee, tabii biraz şöyle birkaç gün hava açacak gibi bu haftadan sonra. Yani bu yarından sonra bu hafta biraz iyi olacak gibi. Yavruların uzak salımlarına başlamamız lazım. Çok az bir şey kaldı beyler. Bakınız ayna kuyruk ayrıldı geldi. Beyler. Görüyor musunuz? Ben şimdi e, canlı yayınlara söyledim. Arkadaşlar şu anda yer eğitimi farklı bir şey ama sefere oturduktan sonra da hani o eğitimi verdiğiniz eğitiminin meyvesini almak için e, gene yer eğitimi vermek ayrı bir şey. Kuşun yorulduğunu veya e, işte sıktayken falan ne zaman aşağı alacağınızı bilmeniz lazım dostlarım. Ben öyle yapıyorum, ben öyle uyguluyorum. E, bakınız daha bunlar serte bağlamadı ama bakınız. Diğer aha aha. Diğer e, çakmaklı bayağı teke aldım artık. E, canlı yayında da altıncı mı yedinci mi neyse işte teke kaldırdım. Herhalde altıncı sefer kalktı. Yavaş yavaş olacak ama e, tam bunları böyle uçurmaya başlıyorsunuz. Tüye giriyor biliyorsunuz. Bakın. Hadi. İnşallah güzel bir çekim oluyordur. Yavaş yavaş söktürüyoruz. Bakın burada amaç üç dakika beş dakika havada kalmaları. Anladığınız zaman yorulduğunu veya inmek istediğini ben hemen altına kuş seriyorum beyler. Bu yer eğitimi ben böyle veriyorum. Ee, çok yükseldiler mi de pırıltı veriyorum alttan. Çünkü biliyorsunuz başımız Doğan'la belada. Allah'a şükür şu anda vuramıyor. Bakınız yükselmeye başlıyorlar. Maşallah beyler. Neyse bunlar biraz uçsun. Birazdan e, tekrardan kuşları yere serelim. Bayağı çıkıyorlar arkadaşlar bakın. İşte Doğan müsaade etse yukarıda biraz tepinseler ciğer dolduracak hayvanlar. Ee, görüyorsunuz. Bakınız yükseldiler iyice.
Gördünüz mü dostlarım? Oo maşallah gökte güzel çevirmeye başlamış arkadaşlar. Neyse dediğim gibi of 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 maşallah. Bakalım bunları indirdiğimizde, kuşları çıkardığımızda tekrardan bağlanalım dostlar. Ayna kuyruk da ileriyor beyler. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Kuşlar on üç on dört dakika uçtu. E, ben de altına kuş serdim. Çünkü komşular da var yanında. Bakalım neredeler bakın. Görüyor musunuz? Gel. Güneş var ama rüzgar da var biraz. Hiç önemli değil. Yeter ki güneş görelim dostlar ya. Özledik. Haziran'ın kaçına geldik. Hala güneş görmüyoruz ama maşallah yavrular güzel debeleniyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gel. Durun bakalım. Evet, ayna kuyruk zorluyor beyler. Gel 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 oğlum. Bakın gördüler. Evet maşallah. Gel. Yavru sakin. Hah gördü. Komşular da var beyler vallahi bahçede. Köpekle burada ne var bakın. Geldi nalet. Geldi. Vallahi billahi hem de dişisi olan geldi. Evet. İki yavrumuz yere kadar indirdik. Çok aşırı tüy de bunlar da görüyorsunuz beyler. Evet. Bakın rüzgar ne kadar şiddetli beyler. Görebiliyor musunuz? Hadi bakalım. Belki teke kaldırırsak çakmaklıyı bu rüzgarda. İki, ee, onu da görürsünüz ikinci sefer arkadaşlar. Yani ikinci sefer dediğim videoda ikinci sefer. Ee, kaldıralım bakalım ne olur bilmiyorum. Bekleyelim. Evet dostlar tekrardan merhaba. Dünkü gibi gene bunu koyalım ama kaldırmaya deneyelim. Bakınız yerler nasıl telekle doluyor beyler, görüyor musunuz? Bakalım. Dün canlı yayında da kaldırdım bunu ve iki gün önce de uçurmayı denedim arkadaşlar. Bu yanılmıyorsam altıncı veya yedinci oluyor arkadaşlar tam. Evet. Bakalım ne var. Tam şöyle sefere bir otursa beyler, ondan sonra yatıracağım. Daha dört T L'ye son dörde inmesine bir telek kaldı. Son beşte. Bakalım beyler. Bekleyelim görelim. Arkadaşlar yedi sekiz dakika geçti.
Bakınız kuş nerelerde geziyor. Gel. Bunları altına serdim ama. Gel. Bakın maşallah arkadaşlar. Daha yer yapmadı kuş kendine. Kafasına göre takılıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Bir oradan geliyor, bir oradan geliyor. Gayet normaldir. Ee, daha yavru oturacak inşallah. Ama uçuyor arkadaşlar. Bakın rüzgara beyler. Gel, gel, gel oğlum. İşte şuradan gelse güzel geliyor arkadaşlar da. Bakalım. Yavaş yavaş, acele yok. Oyun kuşunda veya güvercinde acele edersen arkadaşlar sonra hep hüsran oluyor. Ee, o yüzden uçuracağınız zamanı da bileceksiniz yani. Yatıracağınız zamanı da bileceksiniz. Rüzgarı görebilirsiniz herhalde. Bakalım. Gel. Gel. Nereye gitti? Evet, rüzgar başladı beyler. Şuraya bakın. Evet, burada geliyor. Gel. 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 Evet arkadaşlar. Posta güvercinlerimiz ayrı. Bunları da çekmeye başladım dedim size. Bunlar ayrı. Evet. Bir şeyler yapmaya başladık beyler. Biraz kanatlarına güç gelmiş. Normalde o kadar asılamıyor. Ama maşallah uçuyor şu anda. Bakınız. Ağaca bakın beyler bana. Ay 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 ay. Biraz rüzgar var ama maşallah. Gel. İşte şu andaki en zor dönemlerinden bir tanesi sefere otururken buraya eğitim vermek arkadaşlar. Biz yavruyken hani temin gördünüz zaten yavruların eğitimini nasıl veriyoruz. Öyleyken vermek başka. Bir de bu şekildeyken tam böyle taklaya serte bindirdiği zaman e, yere indirmek başka arkadaşlar. Çünkü e, istediğiniz kadar eğitim verin. Biraz pislik yaptı mı çatıya atacaktır sefere oturduğu zaman. O yüzden ben arkadaşlar bunlar için çok uğraşıyorum. Bakın onlar da güneşi gördü, buraya bile gelmiyorlar. Canlı yayında bakınız o kadar az uçan kuş şimdi. Ağaçlara bakabilir misiniz beyler? Kuş oradan gelmeye çalışıyor, buradan gelmeye çalışıyor. Ee, tam tabii oturtturamadı kendini ama yavaş yavaş olacaktır.
Gel. Nasıl güneşi gördü hayvanlar ya. Hepsi mayıştı beyler. Gel. Gel. Gördünüz mü arkadaşlar? Yavaş yavaş beyler, güzel gidecek maşallah. Anne gök bunun arkadaşlar. Baba çakmaklı. Gel. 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 Abi güneşi gören nasıl mayıştı ya. Hayvanları özlemiş beyler ya. Gel. Birazdan banyo verebilirim bunlara. Şunu bir inerse. Aferin. Aferin. Beyler bakınız. Gel. Bunlardan aletler bu tarafa gelmiyor ya. Gel. Abiler. Gel. Evet işte böyle. Böyle gelsen çok güzel olacak koçum. Aferin. Bakın arkadaşlar, o gün canlı yayında uçurdum kuşu. Ee, akşam üzeriydi. Şimdi bakınız öğlen. Yani farkı görebiliyorsunuz değil mi? Biraz tok karnına. Ee, daha iyi uçuyor. Ama e, iki gün önceki videoda da göreceksiniz bu videonun başında. Yeni yeni bir şeyler patlatıyordu. Yavaş yavaş da çökmeye başlayacaktır. İnanın bana. Ama şeyi e, tüyü daha istediğim gibi değil. Bakın arkadaşlar ya, tüylere bak. Aha geldi. Aferin, aferin. Allah'ım nazardan korusun. İyi oldu arkadaşlar. Gel. Bakın videoyu hiç kesmeden size gösteriyorum. E, çekmeye çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Güzel. Ha oradan iki ağacın arasından yer yapsa güzel olacak beyler de. Hayvan tabii değişkenlik gösteriyor yavru. Her yerde patlayabilir. Bakınız demin uçan yavru. Oo güzel girdi. Güzel girdi. Gel gel. Uf abi tersliyor maşallah ya. Tersliyor. Gel. Bakın arkadaşlar, anladım, zorlanıyor hayvan. Gel. Şimdi bunu buraya indirmek lazım. Bunlar da güneşi orada gördüler arkadaşlar. Yanaşmıyorlar bu tarafa. Gel. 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 Nereye gitti abi? Geliyor mu? Girdi herhalde oradan. Gel. Açıldı gene beyler. Ha geldi. Gel. Come on, come on. Bakın şimdi biraz.
Arkadaşlar. Abi bu tüyde bu kadar maşallah. Ağza bakın. Evet dostlar. Umarım oyun kuşu besleyen dostlar biraz şöyle görmüşlerdir. Ee, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve Ergunay Sarı sözleri videomu burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.